Clans oynayacağız. <laughs> Ben ters tutuyorum. Arkadaşlar daha önceden çekecektim. Biraz kendimi geliştireyim dedim. Ondan sonra çekeyim dedim. Köy böyle arkadaşlar. Ya 2-3 gün oldu bunu oynayalı. Sonra yükselteceğim hem bu hem bu başka inşa edeceğim. Başta savaş yapacağım arkadaşlar. Şunlar doğana kadar. Şu oyuncularımı ziyaret edeceğim. Arkadaşlar şu boyu çok kolay aslında, iksiri çok ya. Arkadaşlar yenmesi de çok. Ama ablası buradan şeyleri salın zaten, devleri alın. Bu alırsa yeter bizim için. Aha. Kara iksiri de buradan alırız. Böyle bir boşluk varsa oradan saldırırsak alırız. Okçu kulesi bir de büyücü kulesi sadece sonra olur. Aha bu ama işte bu sonra. Neredeyse tüm yeri görüyoruz. <sighs> En iyi klanlara bakalım. Arkadaşlar şu arkadaşım benim. Bak. Nerede? Ha, Aras Taylan arkadaşım benim. Çanını bana verecekti de almayayım dedim. Kaç yıl uğraşmıştım bunu yapmak için. Zaten iğrenç bir altını falan da yok. Ya, daha adamın altına bir ihtiyacı var Allah aşkına. Bu ne ya? O güzel ha. Şu 11. seviye bir şey çıksa. Çıktı daha doğrusu. Aras Taylan'ın sadece şu eksik, şu 1, 2, 2 tanesi eksik. Onları yapsa da. Bunu iki seviye, burada da bir seviye gerekiyor galiba. Tüm görevleri yapmışlar neredeyse. Arkadaşlar bu biraz şeyler zor ya. Bu görevler zor çünkü güçlüler için. Çünkü güçlülere çok az kişiler saldırıyor yani. Saldıramıyor daha doğrusu. <laughs> Ya bizim köyümüz güçlülerle ilgili değil ya. Şu iki tane. Şu bir dolsun mu? Savaşlarımı izleyelim. Tekrar değil. Zaten çoğunu kazandım arkadaşlar. Bazılarını beleşe kazandım. Aha bak birisi beleş. Hızlandıralım şöyle.
Gördüğünüz üzere gördüğünüz böyle. Oh. Savunmalarımı izleyelim. Bakın arkadaşlar şöyle bir savunma değil. Bunu saldıracağım. Köyün etkili kalkanı olanlara saldıramıyorum. Aha. Nasıl yenmem imkansız. Zaten bir şey balonla hiçbir şey yapamam. Fark ettiyseniz hep balon var. Sadece bunda canım sıkılmıştı, saldırdım. Bu da dıştaydı, o yüzden saldırdım. Hızlandıralım. Abi şuralara da atacaktım ya. Tam bir can kala öldü ya. Şu havalı olmasa yenerdim belki de daha bilmiyorum yani. <coughs> Şu da dolsun hemen. 105 bile olacakmış. Resimler gözükmeyeceği şekilde. Bakalım. Gerçi gözükecek. Boş yere şey yapıyorum. En iyi arkadaşım bu işte. Ama köyü daha yerle bir olmuş. <coughs> Arkadaşlar kara büyü galiba, kara büyüler bunlar, bir dakika. Ben daha şunlar. 3 tane kara büyü var. Bununki 2 seviye. Evet. Şimdi gidip bir saldırı mı yapayım ya? İyi, bu sefer bir saldırı yapayım. Havalı inşaattaydı ya. Keşke saldırsaydım. Güçlü biri olsun ki. Zaten güçlüler belediye binasını dışta bırakıyor. Aha. Havanın inşaatı olsa var ya. Dalsam da iksir oldu. Sonuçta bunu yana. Bu güçlü de dışarı koymamışlar. Ne kadardı? Aha. Yok. Hava bitirir biz zaten. Okçular 2-3 vuruşa havada vuruşuna gidiyor. Aa, gördüğünüz gibi bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yok, görmedi.
Şöyle de salarım. Ay neydi ya? Şimdi onu şeyini yapacağım. Aa, keşke tüm barbarları oraya sallasaydım. Tamam, ben daha yendim bunu ya. Arkadaşlar hep de belediye binasını hiç dışarı bırakmayın. Zaten belediye binası en önemli şey. Şimdi klan savaşında ilgili bir şey göstereceğim size. Bir çocuk nasıl ne yapmış. Klan savaşı bitirip balonu harcayamam. 200 saat bekliyorum balonda. Aa, bir dakika. 6. Ah. Allah aşkına şuna bakın ya. Böyle direkt saldırsa hiç yapamayacak da. Kendisi bilir. Zaten galiba bu klanda yok. Bir dakika. <coughs> Yok. Aa, varmış da. Nasıl bir köy düzeni? Aa. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen öldürülmüş. Yani öldürülmüş derken şey olmuş. Yok edilmiş. Ve de basalım. Ne olsun, ne olacak ya? <coughs> Size bakıyorum. Bize bana bir şey vermiyoruz. Şarjım bitiyor. Biraz daha videoyu bitireceğim. İksirlerim iyi. Tıbbım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.